Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamuru asla yumuşamayan, kıyır kıyır lezzetli bir elmalı kurabiye tarifi hazırladım. Birkaç püf noktası var. Bunlara dikkat ederek yapıyoruz ve kurabiyelerimiz asla yumuşamıyor. Hemen yapımına geçelim. Elmalı kurabiyenin yapımına iç harcımızı hazırlamakla başlayalım. İç harcı için beş adet orta boy elmayı güzelce yıkayıp soydum ve rendeledim. Elmalarımı rendeledikten sonra uygun bir tavanın içerisine alıyorum ve üzerine bir su bardağı toz şeker gezdiriyorum. Elmaların üzerine toz şekeri gezdirdikten sonra orta ateşte ara ara karıştırarak elmaları kavuruyorum. Elmalı kurabiye yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli noktalardan bir tanesi de iç harcını güzel bir şekilde hazırlamak. Şimdi sizlere aşama aşama göstereceğim. Elmaları kavururken ilk etapta bu şekilde sulanacaktır. Ee, bu şekilde suyunu saldıktan sonra suyunu çekene kadar elmalarımızı güzelce kavuruyoruz. E, elmalı kurabiyenin yumuşamasını istemiyorsanız, kıyır kıyır olmasını istiyorsanız e, bu aşamaya lütfen dikkat edin. Elmalar ilk etapta suyunu salacak ve biz bütün suyunu çekene kadar elmalarımızı orta ateşte kavurarak e, pişireceğiz. Bu kıvama geldikten sonra lütfen kıvamına dikkat edin. Hiçbir şekilde su kalmadı. Bu kıvama geldikten sonra ocaktan alıp soğumaya bırakacağız. Elmaları kavururken suyunu iyice çektirmezseniz maalesef kurabiyeleriniz de yumuşar. Buna lütfen dikkat edelim. Şimdi hızlı soğuması için elmaları başka bir kaba aktarıyorum ve kenarda bekleteceğim. Soğuduktan sonra içerisine tarçın ve ceviz ekleyeceğim. Dilerseniz tarçın ve ceviz eklemeden de yapabilirsiniz. Ama hem tarçın hem de ceviz elmaya çok yakışıyor. İç harcım soğudu. Hemen üzerine bir çay kaşığı tarçın ve iki yemek kaşığı da ceviz ekledim. E, ceviz miktarını dilerseniz arttırabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış ya da hiç ceviz eklemeye de bilirsiniz. Tarçın ve cevizi ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum ve artık iç harcımız hazır. Şimdi hemen hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamuru için uygun bir yoğurma kabına iki yüz gram oda ısısında yumuşamış olan tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı nişasta. Ben mısır nişastası kullandım. E, buğday nişastası da olur, hiç fark etmez. bir adet yumurta, iki yemek kaşığı dolusu yoğurt ve bir yemek kaşığı da e, sirke ekledim. Ben üzüm sirkesi kullandım. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Bütün bu malzemeleri kaba aldıktan sonra bir çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum.
Bu tarifimizde kullanacağımız yoğurdun sulu olmamasına dikkat edelim lütfen. Yoğurdun katı yerinden iki yemek kaşığı dolusu yoğurdumuzu ekleyelim. Bütün sıvı malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra şimdi içerisine un, kabartma tozu ve vanilya ekliyorum. İlk etapta dört su bardağı unumu ekleyeceğim. Sonrasında ihtiyaç duydukça e, un ilavesi yapmaya devam edeceğim. Sizler de mutlaka bu şekilde yapın. İlk etapta e, dört su bardağı ekleyin. Sonrasında yavaş yavaş un ilavesi yapabilirsiniz. Ben toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Un miktarı her zaman farklılık gösterebilir. E, ben sizlere hamurun olması gereken kıvamını en sonunda göstereceğim. dört su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ekledikten sonra hamurumu şöyle bir toparlıyorum. Hamurun kıvamına bakacağım. Şimdi içerisine yarım su bardağı daha unumu ekliyorum ve toplamda üç dakika kadar hamurumu yoğuruyorum. Zaten çok hızlı bir şekilde toparlanan güzel bir hamur oluyor. Dediğim gibi ben toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Lütfen sizler de unu eklerken yavaş yavaş ekleyerek hamurun kıvamını ayarlayın. Ve artık hamurumuz hazır. Şimdi hemen sizlere hamurun olması gereken kıvamını da göstermek istiyorum. Lütfen kıvamına dikkat edelim. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olmalı. Yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur. Hamurumuz hazır. Şimdi hemen kenara alıyorum ve sizlere ne kadar un kaldığını da göstermek istiyorum. beş su bardağından geriye bu kadar un kaldı. E, hamurumuz ve iç harcımızı hazırladıktan sonra şimdi hemen kurabiyelerimize şekil vermeye başlayabiliriz. Bu hamurla istediğiniz şekli verebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben şimdi e, iki şekil üzerinden e, elmalı kurabiye yapacağım. Birinci şeklimiz için hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp elimle yuvarladıktan sonra elimde görmüş olduğunuz bu aparatın üzerine açıyorum ve tam ortasına gelecek şekilde elmalı harçtan yerleştiriyorum. Sonrasında hamurun uçlarını birleştiriyorum ve aparatın üzerinde yuvarlıyorum. Birinci şeklimiz hazır. E, hemen kenara alıyorum. Dediğim gibi bu hamurdan istediğiniz şekilde elmalı kurabiyeler yapabilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz.
Elmalı kurabiye yapacağınız zaman sizlere e, kolaylık olması açısından bir püf noktası da vereyim. Hamurunuzu ve iç harcınızı akşamdan hazırlayın. Hamurun üzerini hava almayacak bir şekilde kapattıktan sonra buzdolabında bekletin. E, ertesi sabah e, kurabiyelerinizi yapın. Hamur bekledikçe çok daha güzel açılıyor. E, bu da küçük bir ayrıntı. Şimdi hemen ikinci şekil için e, hamurumu açıyorum. E, hamurdan portakal büyüklüğünde bir parça alıp elimle yuvarladıktan sonra yağlı kağıdın üzerine alıp e, güzelce açtım ve bir aparat yardımıyla e, yuvarlak e, bir şekilde kestim. Dilerseniz bir bardak yardımıyla da e, bu yuvarlak şekilleri elde edebilirsiniz. Hamuru aparatla kestikten sonra tam ortalarına gelecek şekilde elmalı iç harçtan yerleştiriyorum ve her iki ucunu birleştiriyorum. Yapımı bu kadar basit. Bütün hamur bitene kadar aynı şekilde bütün kurabiyelerimi hazırladım. Vermiş olduğum bu ölçülerden toplamda iki tepsi kurabiye çıkıyor. İlk tepsimi hazırladıktan sonra e, hiç beklemeden fırına atıyorum. Önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derece alt üst ayar fırına pişmeye göndereceğim. E, toplamda yirmi dakikada pişiyor zaten. Birinci tepsim fırında pişerken ben de hemen ikinci tepsimi hazırlıyorum. Ve kurabiyelerimi fırından alıyorum. Benim fırınımda yirmi dakikada pişti. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim. Kurabiyeleri fırından çıkardıktan sonra eğer hemen tüketmeyecekseniz oda ısısına getirip saklama kaplarına yerleştirin ve derin dondurucuda muhafaza edin. Dilediğiniz zaman dilediğiniz kadarını çıkartıp fırında ısıttıktan sonra pudra şekerini serpiştirin ve servisini yapın. İlk yaptığınız gibi taze ve kıyır kıyır oluyor. Ben genelde bu şekilde yapıyorum. Bu tarif benim yıllardır yapmış olduğum elmalı kurabiye tarifimdir ve genelde de bolca yapıp derin dondurucuya atarım. Her zaman elimin altında hazır oluyor. Ve elmalı kurabiyelerimiz servise hazırdır. Ben hemen birazının üzerine pudra şekerini serpiştiriyorum. Geriye kalanlarını da derin dondurucuya atacağım. Şimdi hemen sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bugün sizlere yıllardır yapmış olduğum hamuru asla yumuşamayan kıyır kıyır elmalı kurabiye tarifini hazırladım. Vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek bu tarifimi mutlaka yapın, sonucunu merakla bekliyorum.
Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka yazın. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.